Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz kendine güvenden bahsedeceğim. Şunu düşündüm. Mesela bu benim YouTube kanalındaki her videoyu aslında mesela içimden bir ses diyor ki her birine, her bir videoyu izlemek isteyen herkes diyelim para ödeyecek olsa. Yani her bir videonun bir işte eğitim diye düşünün bu videoları. Birer eğitim veriyorum burada. Ben bir birikimi paylaşıyorum. Ve bu birikimi paylaşırken diyelim ben bundan para charge etseydim. Yani her videoda her izleyen atıyorum işte 5 TL, 10 TL neyse, bazı videolarda içeriğine göre 20 TL, 30 TL falan ödeseydi mesela. Çünkü bunu da artık o videodaki içeriğe göre paketlesem diyelim, değerine göre. Yani bazı videolar eminim vardır ki hakikaten çok daha fazla parayı da hak eder. Yani ki mesela ben bunları eğitim olarak satsam buradaki videoları hakikaten de çok daha böyle büyük fiyatlara da satabilirim diye düşünüyorum. Ama bütün bunları yapmayıp bu videoların hepsini buraya ücretsiz olarak YouTube'a koymamızın bir sebebi var. Hakikaten faydalı olmak ve birikimlerimi ben Türkiye'deki gençlerle paylaşmak istiyorum. Bir şekilde bir gönül borcumu ödemek istiyorum memleketime. Hakikaten ben kendimi çok şanslı görüyorum. Çok uğraşarak böyle tırnağımla kazıyarak bugünlere gelmişim, bir şey kurmuşum. Hakikaten böyle deli gibi uğraşmışım ve o çok fazla okumuşum, öğrenmişim, kendimi geliştirmişim ve bütün o bildiklerimi, beceri setimi bir şekilde aslında paylaşımını yapmak istiyorum. Bir şekilde zekatını veriyorum yani burada. Bu bir bana vicdani rahatlık sağlıyor. Yani özellikle de memleket bu kadar ekonomik dar boğazdayken ben şunu görüyorum. Türkiye'deki gençlere hakikaten umut vermek gerekiyor. Yeni bir vizyon aşılamak gerekiyor. Bakış açısı aşılamak gerekiyor. Umut ve moral çok değerli yani. Ve siz dünya çapında bilginizi paylaşarak bu şekilde ve gerçekten gençlere umut ışığı olarak bir sürü gencin hayatında pozitif katkıda bulunabiliyorsunuz yani. Ve hani bir taraftan içimdeki bir ses diyor ki bu videoların aslında gerçekten değer görmesi için aslında sen bunlara mesela gerçekten para charge etsen, hakikaten bak bunu samimiyetle söylüyorum. Buradaki videoları hakikaten ben parayla izleniyor haline getirsem ve bunu eğitim sitelerine falan koysam İnanın bana çok daha fazla para kazanabilirsin yani. Ya da şirketlere anlat bunları. İşte yöneticilere anlat, yönetici eğitimlerinde falan anlat. İnanılmaz çok daha fazla para kazanırsın yani. Hani bu kadar zahmete değmez yani. Anlatabiliyor muyum? Hani bu peki niye bu kadar uğraşıp da ücretsiz olarak bunları YouTube'dan bu şekilde paylaşıyorum? Yani burada bir aslında içeriğime çok güveniyorum. Kendime, videolarıma da çok güveniyorum. Ve mesela parayla ödenerek alınsa hakikaten kıymeti daha çok bilinir. Buna da inanıyorum. Hakikaten mesela burada çatır çatır charge etsen özellikle bazı içeriklere, çok farkındayım, çok değerli şeyler konuşulan içeriklere, o zaman kıymeti daha güzel anlaşılır, evet. Ama işte o zaman da ben vicdani olarak rahat edemem. Çünkü bunu ben zaten paylaşım olsun, gençlere faydam olsun, sosyal sorumluluk ve ülkeme olan sorumluluğumun bir parçası olarak yapıyorum. Hakikaten gençlere bence ülke olarak çok şeyi veremedik yani ve çok büyük borcumuz var diye düşünüyorum. Gençlere biz yeterli fırsat sağlayamıyoruz. Onlara yeterli moral, özgürlük alanı, fırsat eşitliği sağlayamıyoruz ne yazık ki. Bunları sağlayan bir ülke değiliz ne yazık ki. Dolayısıyla burada ben onlara bir şekilde bir ses, bir soluk olmak istiyorum ve hakikaten diyorum ki gençlere, bakın öyle bir çağda, öyle bir devirde yaşıyorsunuz ki elinizdeki bilgisayarla, internetle ve cep telefonunuzla gerçekten çok büyük paralar kazanabilirsiniz. Dünyaya meydan okuyabilirsiniz, girişimci olabilirsiniz, kendi eserlerinizi dünyayla paylaşabilirsiniz ve uzun vadeli düşünecek olursanız her gün deney yaparak, değer katarak, dünyaya değer katarak internetten para kazanmanın yollarını en az 100 şekilde yapabilirsiniz yani. Öyle bir çağda, fırsatlar çağında yaşıyoruz ki hakikaten 100 şekilde para kazanabilirsin yani sen bugün internet üzerinden. Uğraş, kafaya koy, merak et, deney yap, her birini böyle dijital ürünlere dönüştür, hizmetlere dönüştür ve güzel paketle. Hakikaten dünyanın dört bir tarafından bir sürü müşterin olacak yani. Ve sen o değeri çok güzel bir şekilde iletişimle aktarabildiğin zaman insanlar sıraya girecek. Bakın ben bunların nasıl yapılacağını da zamanla kendim de keşfettikçe bu işlere daha yeni yeni merak sardım. Sizlerle paylaşacağım yani. Ama ben size şöyle söyleyeyim. Mesela maaşımın yanında bu tür girişim fikirlerinin giderek değerinin artmasını istiyorum ben önümüzdeki senelerde. Yani öyle bir noktaya geleyim istiyorum ki maaşımın en az yarısı bu tarz ekstra yaptığım işte bu girişimcilik faaliyetlerinden gelsin. Girişimcilikten kastım ne? İşte bu YouTube kanalım, Medium'daki yazdığım makaleler, işte başka tür girişimciliklerim, dijital ürünler, eğitimler tasarlama, e-kitaplar, böyle varlık üretme, asset üretme. Yani bu yolları daha güzel keşfederek, daha güzel eserler ortaya koydukça siz önümüzdeki yıllar boyunca hakikaten böyle büyük paralar da kazanabilirsiniz arkadaşlar. Biraz böyle stratejik düşünme gerekiyor, uzun vadeli düşünme gerekiyor. Biraz böyle kafa yormak gerekiyor, yenilikçi düşünmek gerekiyor. Bir sürü tohum atmak gerekiyor. Bu tohumlardan en hızlı, en güzel büyüyenlerin üzerine belki 2 kat, 3 kat daha odaklanmak gerekiyor. Ve bütün bunları yaptıktan sonra hakikaten internetten para kazanmanın bin bir türlü yolu var arkadaşlar ve bunları siz keşfettikçe, kendinizi yetiştirdikçe geleceğe taşımış olacaksınız kendinizi. Finansal bağımsızlığınızı kazanmış olacaksınız. Şu ekonomik krizin ortasında kendinize bir sürü gelir kaynakları açacaksınız. Yeni yatırım fırsatları, alanları açacaksınız. Ama unutmayın, en büyük yatırım her zaman kendinize yapacağınız yatırım yani. Geleceğin sektörlerinde neler olup bitiyor? Metaverse'de, NFT piyasalarında, blok zincirinde, bu konularda kimsenin fark edemediği kadar siz uzmanlık geliştirirseniz ve geleceği çok daha iyi yakalarsanız ve bunları yatırıma dönüştürürseniz arkadaşlar ve bunları dijital ürünlere, hizmetlere dönüştürürseniz, insanların problemlerini çözerseniz, gerçekten değer katarsanız, inanın bana pek çok koldan para kazanma yöntemleriniz olacak arkadaşlar. Hatta ben bununla ilgili projelerim de var. Bunları böyle genç arkadaşlarımla falan da şey yapmak istiyorum. Yani böyle canlı canlı göstermek istiyorum deneyler şeklinde. Umarım bu sene yapabilirim böyle bir şey. Deneylere döküp bu şekilde birkaç koldan yeni gelir kaynakları nasıl üretirsiniz? Uygulama olarak mesela buradan deneyelim yani. Ben de öğrenmek istiyorum. Size de öğretmek de istiyorum, paylaşmak da istiyorum bir taraftan. Böyle deneyler yapasım var yani. Ama şunu demek istiyorum. Yani bu kanaldaki içeriğe gerçekten güveniyorum arkadaşlar. Bakın şu ana kadar bu kanalda ve Yarının Girişimcileri kanalında 600'den fazla video ürettim ben. Yani belki 650'ye yaklaşmıştır. Bu hızla gidersem bu sene içerisinde 1000 tane videoya erişeceğim. 1000 tane video olacak yani. Bu 1000 tane video hakikaten Özellikle bazıları bence geleceği algılamada, geleceği yakalamada inanılmaz önemli olacak. Vizyonunuzu 3-5 katına çıkartmanıza yardımcı olacak diye düşünüyorum. Ve o düşünme şekli, en önemli şey mindset meselesi, perspektif meselesi. Değişen dünyayı çok iyi algılarsan, kendini bu yeni değişen dünyaya nasıl adapte edebileceğini kavrarsan, buna göre de hayatını bir Rönesans insanı gibi yaşarsan, pek çok deney yaparsan önünde sınırsız kapılar açılıyor arkadaşım. Ve ben sana diyorum ki önümüzdeki yaşadığımız dünyada fırsatlar füze gibi yani, füze gibi. Yani sen oturduğun yerde yüzlerce dolar kazanabileceksin. Hatta uzun vadede binlerce dolar kazanabileceksin. Ve bütün bunların yollarını araştırarak, öğrenerek, deney yaparak keşfedebilirsin. Ve bunun pek çok yolu var. Bir tek yolu da yok. Kendi heveslerine, becerilerine, güçlü yönlerine yatırım yaparak ve bunu dünyayla paylaşarak, değer katarak uzun vadede sen pek çok gelir makinesi üretebilirsin kendine. Yani tek kişisin evet ama 6-7 koldan kendine gelir makinesi ve kaynakları açabilirsin. Ben bu konuyu biraz böyle kafama taktım açıkçası ve bunu böyle canlı canlı göstermek istiyorum size. Yani kendi hayatımda ben bunu nasıl yapıyorum ve siz nasıl yapabilirsiniz? Bununla ilgili zaten daha önceden de pek çok videolar yaptım bu kanalda. İzleyin arkadaşlar. İnternetten para kazanma yolları ile ilgili pek çok videolar. Hatta dün evveli gün işte bu şeyi yükledim. Airbnb'den, EatWith'ten nasıl para kazanılır şeklinde. Bunun gibi arkadaşlar her birisine ayrı video yapabiliriz aslında. Her birisini ayrı bir workshop'ta ele alabiliriz. Mesela çok güzel sanat eserleri üretiyorsanız Etsy'den satabilirsiniz yani. Çok da güzel bunun şeyine biraz yatırımla kendinizi çok iyi ürünlerinizi pazarlayarak, kendinizi çok iyi tanıtarak, Patreon'dan aylık gelire çevirerek, işte Kickstarter'dan yeni icatlar çıkartarak, efendime söyleyeyim, Amazon'dan satış yapmayı öğrenerek, pek çok şekilde, Medium'dan işte yazı yazarak, TikTok'tan kendi videolarınızı üreterek, YouTube'dan kanalınızı kurarak, pek çok Gumroad'dan dijital kitaplar satarak, işte Airbnb'den odanızı açarak, Uber'le ya da işte EatWith'le pek çok o kadar fazla platform var ki arkadaşlar ve o kadar fazla fırsat var ki yani inanamazsınız hakikaten. Hani bir taraftan evet çok korkunç bir kriz yaşıyoruz, çok zor dönemlerden geçiyoruz ama bir taraftan da ya kardeşim bir gözünüzü açın ya. Yani gözünüzü açarsanız, özellikle genç arkadaşlarım, kendinizi çok iyi yetiştirirseniz, İngilizcenizi çok iyi geliştirirseniz, dünyadaki kaynakları çok iyi okursanız o kadar karlı güzel işler yapabilirsiniz ki arkadaşlar. Uber'den tut da Fiverr'a kadar, işte Upwork'e kadar kendinizi ispatlayabileceğiniz o kadar çok web sitesi var ki, o kadar çok platform var ki.
Ve para kazanmanın o kadar fazla yolu var ki artık. Axie Infinity diye bir oyun var mesela. Axie Infinity oynayanlar bir sürü token ekonomisinde deliler gibi para kazanıyorlar. Aynı şekilde TikTok'ta canlı yayında kendi kitlesini oluşturmuş bir sürü insan var. Deli gibi para kazanıyorlar yani. Para kazanmanın artık o kadar çok yolu var ki arkadaşlar. YouTube'dan milyoner olan bir sürü insan var ya artık. Gerçekten bunlar birer birer oluyor hepsi yani. İşte bir çocuk var Izlo diye. Izlo. Twitter'da takip edin. Dijital template satıyor bu çocuk. Dijital template ve dijital ürünler satarak arkadaşlar ayda 5000 dolar kazanıyorum ben diyor. Ayda 5000 dolar az bir şey mi ya? Ninja bilgisayar oyunları oynayarak ve bunları Twitch'ten, YouTube'dan yayınlayarak ayda yine 1 milyon dolara yakın para kazanıyor. 1 milyon dolardan bahsediyoruz bakın. Yani çok ekstrem case'ler diyebilirsiniz. Evet ama bunlar mümkün artık günümüzde. Yani illa böyle yapacaksın, çok büyük paralar kazanacaksın demiyorum. Ama para kazanmanın diyorum ki damlaya damlaya başlar bu, göl olur. Kuruşlarla başlayacaksın. Sonra önce 3 sentle, 5 sentle internetten önce 3 sentini, ilk 3 sentini, 5 sentini kazanınca içine bir şey gelecek. Aa bak yapılabiliyormuş gelecek, tamam mı? Sonra 3-5 dolarları çevirecek bu. Önümüzdeki aylarda, işte haftalarda öğrendikçe 3 dolar 5 dolara çevrilecek. Ufak paralar gene evet ama devam edeceksin sen yılmadan. Sonra bu 30-50 dolarlara falan çıkacak. 30 dolarlar, 50 dolarlar. Eğer böyle sabit kalırsan ve hakikaten çok iyi yaptığın işte level atlarsan, bu bilgisayar oyunları gibi bir sonraki level'a atlarsan kahraman olarak engelleri aşarsan, kendini upgrade edersen, 10 katı kaliteni yükseltirsen, gelişim yolculuğunu katlarsan, bakın internette gelişim şöyle gidiyor. Yani önce ilk birkaç ay, bazen hatta 2 sene, 3 sene böyle bayağı bir çekeceksin yani. Uğraş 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 sonuç alamayacaksın. 3 dolarlara 5 dolarlara kalacaksın belki. Ama sonra işte 30 dolar 50 dolar, 50 dolar eğrisini geçtikten sonra arkadaşlar siz o zaman işte 100 dolar üzerine falan çıkıyorsunuz. 100 dolar, 200 dolar, işte 300 dolar, 400 dolar gitgide böyle nonlinear, hele bir de uçağın kalkması gibi bu. Uçak kalktıktan sonra artık kimse tutamıyor onu. Bakın bunun için, bunların olabilmesi için birkaç sene kendinize zaman vermeniz lazım. İlk birkaç sene demelisiniz ki ya ben bundan hemen sonuç beklemeyeceğim. Bu uzun vadeli bir yatırım. Bu uçağın kalkması gibi. İlk başta böyle yerden gidecek uçak yani. Çok bir şey anlamayacaksın. Ama uçak kalktıktan sonra kim tutabilir onu, değil mi? Ya bak bu internet işlerinde de böyle arkadaşlar bu. Yani siz nereye yatırım yaparsanız yapın, böyle sabrederseniz birkaç senede uçağı kaldırdığınız anda gerçekten çok büyük paralar da kazanabiliyorsunuz yani. Ve bu birkaç koldan bunu yaptığınızı düşünün.
Bu ektiğiniz tohumlar yeşermeye başladığı anda inanılmaz bir bereket ekosistem kuruyorsunuz kendinize. Ve bunu bir makineye çeviriyorsunuz. Yani o kadar çok makineniz var ki sizin para kazanmak için. Her birini birer tohum gibi düşünün. Bu tohumlar yeşerdikçe, fidana dönüştükçe her biri sizin bir varlığınız, assetiniz olacak arkadaşlar. Bakın bu o kadar kuvvetli bir şey ki, o kadar kuvvetli bir paradigma ki ve bunu o kadar az kişi anlıyor ki bunun önemini. Yani para kazanmada bu uzun vadeli sistemlerin inanılmaz önemi var arkadaşlar. Ve siz birkaç koldan, 6-7 koldan bu şekilde kendinize yatırım fırsatları oluşturursanız, değer katmanın farklı yollarını icat ederseniz, dijital ürünler, eserlere dönüştürürseniz, bakın inanın 3-5 seneye kalmaz bir bakacaksınız ki 6-7 koldan size gelir gelmeye başlamış. Pek çok insan bunu harika şekilde başarıyor. Ali Abdaal. Bakın 6-7 koldan, 8-10 koldan gitgide kolları da yükseltti. 1,5 milyon dolar seviyesine ulaştı şu anda. 1,5 milyon dolar pound pardon. Dolar da değil. 1,5 milyon pound kazanıyor bu Ali Abdaal. Doktorluk mesleğindeydi. Doktorluktan 22 bin kazanıyordu. Diğer gelir kaynaklarından 1,5 milyon dolar kazanıyor. Doktorluğu da bıraktı artık yani. 1,5 milyon pound pardon kazanıyor yıllık. Yani bu nasıl yaptı peki bunu? İşte 10 koldan birden gidiyor adam. 10-15 kol birden kurmuş. Yani öyle bir makineler kurmuş ki 10-15 koldan bu o kadar çok değer katıyor ki ve o kadar fazla insana ulaşabiliyor ki bir yerden sonra bunlar inanılmaz meyve vermeye başlıyor. Yani siz bir elma ağacına dönüştüğünü düşünün. Elma ağacı 200 tane birden elma veriyor yani. Öyle düşünün. Şimdi bu varlıklar da böyle arkadaşlar. Uzun vadede siz gerçekten böyle güzel şeyler ürettiğiniz zaman ve bunlar meyve vermeye başladığı zaman, bazen bunların meyve vermesi birkaç sene alıyor. Evet. Hakikaten o zaman çok iyi yerlere gidiyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu dediklerimi yabana atmayın. Bak yemin ederim şunları parayla satsam dünyanın paralarını kazanırdım burada. Ve hakikaten size ücretsiz olarak anlatıyoruz. Bu videolarda da gösteriyoruz. İnanın bana bunu takip edenler de para kazanmaya başladılar. Arada böyle yorumlarda işte arkadaşlarımdan falan şeyler geliyor bana. Yani uyguladık, hakikaten de para kazanmaya başladık hocam, teşekkür ederiz falan diye. Yani bunu yapanlar ama 1000 kişi izliyorsa 3'ü 5'i harekete geçiyor. Öyle diyeyim ben size. 1000 kişi izliyorsa bir videoyu Baştan sona izliyorsa 1000 kişi diyelim. Harekete geçen inanın işte binde 5 falan yani. O kadar az yani. Harekete geçip aksiyon almak çok önemli onun için. Yani bu izlediklerinizi gerçekten uyguluyor musunuz hayatınızda? Bunu kendinize sorun. Ve mutlaka uygulayın arkadaşlar. Ve bakın şöyle düşünün. Bu videolara dünyanın parasını öderdiniz siz şimdi. Ben şimdi Türkiye'de özel üniversitelerden sürekli bana iş teklifi geliyor. Hayır diyorum, istemiyorum yani. Özel üniversitede bu dersleri versem inanın bana her bir saatine siz dünyanın parasını ödemek zorunda kalırsınız. Ve içeriğime o kadar güveniyorum ki hangi üniversiteye giderseniz gidin Türkiye'de benim şu koyduğum içerikler inanın bana orada alacağınız derslerden öğreneceğiniz müfredatla yarışır yani pek çok konuda. Bu kadar da kendi içeriğime güveniyorum yani. Ve bunu parayla satsam dünyanın parasını kazanırım. Yemin ederim size kazanırım yani. Şimdi bunları ücretsiz olarak paylaştığınız zaman şöyle bir algı oluyor. Ya işte ciddiye alınmıyor yani. Bak bu videoyu izleyen mesela 100 kişi varsa bir tanesi, iki tane, birkaç tanesi ciddiye alıyor yani. Hakikaten üzerine aksiyona geçen de o ciddiye alanlardan da belki onda biri falan. Dolayısıyla böyle bu sadece izlemek için izliyorsanız arkadaşlar bu hiçbir işe yaramıyor bunlar. Yani mutlaka izlediklerinizi aksiyona dönüştürmeniz gerekiyor. Ben bunu nasıl hayatıma uygulayacağım? Ufak deneylerle hayatıma nasıl katacağım? Bunu başarmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bunu yaparsanız ve ufak deneylerle hemen harekete geçerseniz, bakın inanın bana 10 koldan gelir kazanma makinaları kurarsınız kendinize. Ben bunu kendi hayatımda adım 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 yavaş yavaş başladım. Daha yeni başladım sayılır. Bir iki seneden az oldu yani. 2 senede bayağı bir yol aldım. En zor kısmı da atlattım arkadaşlar. Şimdi artık bundan sonra uçuşa geçeceğim. Bu seneden itibaren. Ve size maceralarımı adım adım paylaşacağım. Bakın bu kanaldan takip edin beni. Kaç koldan ne kadar nasıl maceralarla işte para kazanma yolları, makinaları icat ediyoruz bakın. Yani ve bu asıl önemli olan burada tabii değer katma bir de. Eser bırakıyorsunuz geriye. O kadar sayıda, o kadar fazla eseriniz olacak ki bunlarla gurur duyacaksınız. Bak bu ne kadar güzel bir şey ya. İnsanlığa, Zeitgeist'te gerçekten değer katmak, geride böyle bir yüzlerce, binlerce eser bırakmak bence inanılmaz güzel bir şey. Yani ve sizin böyle siz öldükten sonra da bunların kalıcı olması inanılmaz değerli. Bir sürü insan önümüzdeki yıllar boyunca bunlardan faydalanacak, düşünün ki yani. Dolayısıyla bunlar çok değerli şeyler arkadaşlar. Geleceği yakalama adına bakın Size hakikaten böyle çok güzel doneler veriyoruz bu kanalda. Hakikaten ben içeriğime de güveniyorum. Yani şu videoların her birisine hakikaten bütün videoların toplamını bundle yapıp satsam hakikaten ben bunu değeri ne deseniz ben size şöyle diyeyim, bütün bu işte ürettiğim YouTube videolarını hepsini normalde hani herhalde bir 1000 dolara falan satmak lazım yani. Hani o kadar değer var en az burada. 1000 dolarlık en az değer ürettiğimi düşünüyorum. En az bu da minimum. Ve bütün bunlar bedava arkadaşlar. Ücretsiz bütün bunlara erişebiliyorsunuz yani. Ve hani o kadar böyle değerli videolar var ki bütün bunların da ücretsiz olması değerini düşürmemeli yani sizin gözünüzde. Yani şöyle düşünmelisiniz. Ben bunu hakikaten para veriyormuş gibi. Bak 1000 dolar save ettim. 1000 dolar ben bu videoları izleyerek save ediyorum. Şöyle düşüneyim. 1000 dolar ödemeden bir üniversitede bunları öğreniyormuş gibi. Düşünün kendinizi yani. Üniversitede ders alıyorsun yani. Bütün videolardan alacağın her şeyi alıyorsun. Bu şekilde düşündüğünüz zaman inanılmaz böyle bedavadan kendinize müthiş değer katacaksınız. Yani öyle düşünün. Ve bunları hayata geçirip ciddiye alıp hayata geçirirseniz o zaman gerçekten bunları paraya da dönüştürebilirsiniz. Yatırıma da dönüştürebilirsiniz. Çok büyük paralar da kazanırsınız arkadaşlar. Yani o 1000 dolar cebinizde kalsın gene. Hiçbir şey ödemeyin. Evet. Ama bir taraftan da 1000 dolar ödemişçesine ciddiye alın bunları ve hayatınızda uygulayın. Bakın bu çok önemli. Bazen diyorum ki hani ciddiye alınmak için keşke diyorum şöyle biraz acıtacak kadar herkes biraz para verse yani. Ciddiye başka türlü almıyoruz çünkü ciddiye. Bak bu çok önemli. İlla para vereceksin ki böyle ciddiye almayı, ha bak para verdim ciddiye almam lazım, yapmam lazım yani. Uygulamam lazım. Hakikaten de bakın pek çok eğitim neden etkili bu kadar? İnsanlar çünkü çok ciddi para ödüyorlar. Onun için bu kadar etkili yani. Bir tarafı acıyor yani. O parayı vermiş artık yapmak zorundayım diyor yani. Bu insan psikolojisinin çok önemli bir şeysi, parçası yani. Ne yazık ki. Ama işte ben diyorum size illa böyle para ortada dönmemeli yani. Ben bunu hayır olsun diye yapıyorum. Sosyal sorumluluk gereği olarak yapıyorum. Ve vicdanımı rahatlatmak için yapıyorum. Ben şanslıydım. Bu şansımı paylaşmak istiyorum sizlerle. Onun için hiçbir para talep etmiyorum. Ya da bunları paralı eğitimlerde sunmuyorum. Ama bu demek değil ki bu içerikler işte değersiz içerikler. İnanılmaz değerli içerikler arkadaşlar. Dediğim gibi bu şeyi bütün videoları bir müfredata çevirip satsam ben en az kişi başı 1000 dolara satardım yani. Ve hakikaten 1000 dolar edecek kadar çok şey var. Çünkü bunları hayata geçirdiğiniz zaman siz 1000 dolardan fazlasını kazanacaksınız. Öyle düşünün.
1000 dolardan çok daha fazlasını kazanacaksınız. Mutlu olacaksınız. Uzun vadeli kendiniz binlerce dolar belki kazanacaksınız. Öyle diyeyim ben size yani. Ama işte bunu ciddiye alan ne kadar olacak? Bakın asıl büyük soru bu. Yani şu an 1000 kişi izliyorsa beni, bu 1000 kişinin arasından gerçekten harekete geçen belki bir kişi olacak, birkaç kişi olacak yani. Onun için bu izlediklerinizi harekete geçiyor musunuz? Hayatınıza geçiriyor musunuz arkadaşlar? Ciddiye alıyor musunuz? Asıl mesele bence bu. Yani onun içindir ki mesela benim üniversitede burada verdiğim dersler bu YouTube'dakine benzer olmasına rağmen daha çok ciddiye alınıyor. Neden? Çünkü bu öğrenciler bir sürü para ödeyip gelip alıyorlar o dersi. Bak bu çok işte işin tılsımı burada yani. Dünyanın dört bir tarafından benden İngiltere'de ders alanlar niye bu kadar daha ciddiye alıyorlar? Çünkü bir sürü para veriyorlar yani. İşin sırrı burada yani. Hani o zaman her şeyi daha ciddi yapıyorsun. Kredi alıyorsun üniversite ortamında. Hani bu ciddiyeti aslında siz kendiniz kurabilirseniz kendinize, bu kadar ciddiye alırsanız para ödemişçesine, o zaman anlattıklarımızı hayatınıza uygularsanız o zaman işte gerçekten büyük paralar da kazanırsınız arkadaşlar. Ama işte bu bir canınız yanmalı ki normalde para vereceksin ki o zaman ciddiye alasın ve hayata geçiresin. Yani bu da işin sırrı arkadaşlar. İşte bunu da böyle paylaşmak istedim sizinle. Yani bu kadar yüzlerce içeriği ücretsiz olarak koyuyor olmamız, bunların değersiz olarak düşünmeyin. İnanılmaz değerli şeyler var burada. Anlayana, görene ve uygulayabilene, öyle diyeyim yani. Çok azınız bunları uygulayabilecek. Gerçekten mesela dediğim gibi binde 5'tir 10'dur yani. Binde yüzde en fazla 2-3'tür yani bence. Bunları gerçekten uygulayan, hakikaten takip eden, hakikaten ben bunu öğreneceğim, hayatıma uygulayacağım diyen çok azdır ya. Ne yazık ki öyle yani. O işte biraz da YouTube'dan kaynaklanıyor bence. Bu işte sosyal medyadan kaynaklanıyor. Yani bu kıymeti burada keşfetmek ve değerini bilip harekete geçmek çok nadir görülen şeyler. Onun için böyle bunları paylaşmak istedim arkadaşlar. Hayal edin ki böyle bu YouTube videolarını dünyanın parasını ödüyorsunuz. $1000 charge ediyorum. Hayal edin yani. Size $1000 cebinizden ödediniz. Bak o zaman nasıl ciddiye alırsın? $1000'ı ödesen bak bütün o videoları ne kadar ciddiyetle hayatına geçirirsin. Ve hakikaten böyle öğrenmek için deli gibi yazarsın, çizersin, üretirsin, hemen harekete geçersin ya. Ciddiye alırsın çünkü. İşte mesele bu. Ciddiye alabilecek misin? Harekete geçebilecek misin? Yani bu bir hayal gücü egzersiziydi. $1000 ödeseniz hakikaten bütün bu videoların hepsine Ki değer diye düşünüyorum. Zaten hani bu eğitimlere mesela executive yöneticilere falan paketleyip versek $1000'a falan satarız yani çok rahat. O zaman işte şeyi göreceksin yani ne kadar bu işin ciddi olduğunu ve ne kadar fazla para kazanabileceğini ya da değer üretebileceğini, dünya çapında iş yapabileceğini, bakış açını tamamen dönüştürdüğün için kendine müthiş bir yatırım başlatabileceğini, geleceği yakalayabileceğini göreceksin o zaman işte. O zaman altın gibi fırsatları, füzeleri görmeye başlayacaksın etrafında ve bütün bunları yatırıma dönüştüreceksin. Yani işte bu hepsi bakış açısı arkadaşlar işte. Yani onun için işte bu şekilde düşünürseniz ve harekete geçerseniz inanın bana hayatınızı değiştirirsiniz, dönüştürürsünüz. İnanılmaz da fırsatlar yakalarsınız. Bununla ilgili başka şeyler de yapacağım ben. Videolar, eğitimler. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkürler.